Evet, merhaba arkadaşlar. onuncu sınıf eis kitabımızın on altıncı föyünde basınç ve kaldırma kuvveti konumuzdan devam ediyoruz arkadaşlar. Burada taşırma kaplarından bahsedeceğiz kaldırma kuvvetinde. Bir cismin taşma seviyesine kadar sıvıyla dolu olan bir kaba bir cisim bıraktığım zaman arkadaşlar ne yapacak? Cismin batan hacmi kadar dışarıya su taşıracak. Doğru mu arkadaşlar? Evet. Arşimed ilkesine göre yer değiştiren sıvının ağırlığı kaldırma kuvvetine eşit olduğundan bütün cisimlerin taşırdığı sıvının ağırlığı aslında, yani dışarıya taşan sıvının ağırlığı kime eşit olacak arkadaşlar? Kaldırma kuvvetine eşittir. Böyle aklınıza tutabilirsiniz. Yani ister yüzsün, ister bassın, isterse askıda kalsın. Kesinlikle dışarıya taşan sıvının ağırlığı kaldırma kuvvetine eşit olmak zorundadır. Evet. Şimdi benim ilk olarak arkadaşlar taşma seviyesine kadar sıvı dolu olan taşırma kabına G ağırlığındaki ilk cisim bırakıldığında denge durumu şekildeki gibi olsun. Yani şöyle ben buraya tekrar çizeceğim sizin için arkadaşlar. Bir kabım var. İçerisine bıraktım ve dışarıya ne olacak arkadaşlar? Belirli bir miktar sıvı taşıyacak. Şimdi burada şunu biliyoruz. Bu cismim ne yapıyor? Yüzüyor. Yüzdüğü için arkadaşlar ağırlık kime eşitti? F kaldırma kuvvetine eşitti. Doğru mu? Ve dışarıya da kim kadar taşıyacak dedik her zaman? Kaldırma kuvveti kadar taşıyacak arkadaşlar. E ben kaldırma kuvveti de burada dengede olduğu için G'ye eşit olduğu için arkadaşlar dışarıya kendi ağırlığım kadar ne yaptım? Sıvı taşırdım. O yüzden ilk cismi ağırlığı kadar sıvı taştığı için benim kesinlikle kabımda ağırlaşma olmaz olarak ne yapıyoruz? İfade ediyoruz arkadaşlar. Cisimler sıvı içerisinde yüzerken, askıdayken ağırlığı kadar, battıklarında ise hacimleri kadar sıvının yerini değiştirirler. O yüzden ne dedik arkadaşlar? Burada kesinlikle ağırlaşma olmaz. Evet, ikinci durumumuz. Eğer taşma seviyesine kadar dolu olan bir kaba ben bir cisim bıraktığım zaman ve o cisim sıvı içerisinde askıda kalıyorsa arkadaşlar. Peki bu durumu inceleyelim. Askıda kaldığı zaman yine kuvvet diyagramı yazacak olursak G kime eşit arkadaşlar? F K'ya eşitti. Burada yine ağırlığım F K'ya eşit olmak zorunda. Ben biraz önce dedim ki ister yüzeyim, ister askıda kalayım, isterse batayım. Her zaman dışarıya kim kadar sıvı taşıracağım? Kaldırma kuvveti kadar sıvı taşıracağım. Burada da kaldırma kuvveti ağırlığa eşit olduğu için arkadaşlar yine benim kabımda kesinlikle ağırlaşma olmaz olarak ne yapıyoruz? İfade ediyoruz.
Diğer bir özelliğimiz, artık cismimizi ne yaptık? Batırdık arkadaşlar. Yani bir cismi sıvı içerisine bıraktığımız zaman dibe değiyorsa biz buna batan cisim diyorduk. Peki batan cisimde kuvvet diyagramı yazırsak aşağı doğru G var, yukarıya doğru F K artı kim var arkadaşlar? Tepki kuvveti var. Yani burada G büyüktür kimden? F K'dan, doğru mu? Peki her zaman dışarıya kim kadar sıvı taşırıyorduk? F K kadar sıvı taşırıyorduk. Doğru mu arkadaşlar? E burada G eşittir F K artı N dersek F K dışarıya gitti. Fakat benim burada bir kuvvetim var. Kim arkadaşlar? Yüzey tepkisi. Yani benim kabımın içerisinde hala bir tepki kuvvetim var. O yüzden cisim battığı anda arkadaşlar kesinlikle taşırma kabında ağırlaşma olmak zorundadır arkadaşlar. Bunu unutmayın. Hatta kim kadar ağırlaşma olur? Tepki kuvveti kadar ağırlaşma olur. Evet, cismin sıvı içerisinde yüzmeye ya da askıda kalma durumunda kapta taşan sıvı ağırlığı cismin ağırlığına eşit olacağından taşırma kabı ne yapmaz? Ağırlaşmaz olarak ifade ettik biraz önce. Cismin sıvı içerisinde batan durumunda taşan ağırlık cismin ağırlığından küçük olacağından ta-, e, da taşırma kabı ağırlaşır. Doğru mu arkadaşlar? Kaptaki ağırlaşma giren ağırlık eksi kim kadar arkadaşlar? Taşınan ağırlık olarak ne yapıyoruz? İfade ediyoruz. Evet, hemen örnek sorularımızda pekiştiriyoruz ağırlaşma kaplarını. Taşma seviyesine kadar sıvıyla dolu taşırma kabına ağırlıkları eşit olan içi dolu K L cisimleri bırakıldığında denge durumları şekildeki gibi olmaktadır demiş. Şimdi ne diyor arkadaşlar? Ee, kaba ağırlıkları eşit olan K L cisimleri diyor. Yani her birinin ağırlığı eşitse demek ki bunların birbirine uyguladığı kaldırma kuvvetleri de birbirine nedir arkadaşlar? Eşittir. E dışarıya da kim kadar sıvı taşırıyorduk? Kaldırma kuvveti kadar sıvı taşırıyoruz. Hemen bunu bir hatırlayalım. Buna göre yargıdan hangileri doğrudur demiş. Cisimler etkiden kaldırma kuvvetleri eşit büyüklüktedir, ağırlıkları eşit olduğu için. K L cisimlerin kaptan taşıdığı sıvının ağırlıkları da birbirine eşittir. Çünkü kaldırma kuvvetleri kadar ağırlık, e, sıvı taşırıyorlar. K L cisimlerin öz kütleleri birbirine eşittir. Hayır, ne yazık ki değil. Çünkü bulundukları konumlar <laughs> aynı değil. L'nin öz kütlesi K'dan nedir arkadaşlar? Daha büyüktür diyoruz. Evet, ikinci sorumuza geçiyoruz. Taşma seviyesine kadar sıvı dolu kaba bırakılan K cismi şekildeki konumda dengede kalırken P ağırlığında sıvı taşırmaktadır demiş. Şimdi buradaki taşıran cismi P kadarsa arkadaşlar biz şunu biliyorduk. Yüzen askıda isterse batan olsun kesinlikle kim kadar? F K kadar, yani kaldırma kuvveti kadar sıvı taşır. Peki cisim ne yapıyor? Askıda kalıyor. Askıda kalan cisimlerde ağırlık kime eşitti? F K'ya. Demek ki benim dışarıda taşırdığım cisim P kadarsa benim ağırlığım da kim kadar arkadaşlar? P'ye eşit olmak zorunda.
Bunu bulduktan sonra hemen soruma dönüyorum. Hangileri doğrudur demiş. K cismin ağırlığı iki P'dir. Hayır, P kadardır. Taşan sıvı hacmi cismin hacmine eşittir. Evet arkadaşlar, neden? Çünkü F K kadar taşıdığı için, o da V batan çarpı D sıvı G eşit olduğu için ve tamamı battığı için hacmine eşittir. Yer değiştiren sıvının ağırlığı cisme edilen kaldırma kuvveti kadardır demiştik. Doğru mu? Bütün kaldırma kuvvetinde. Evet, üçüncü sorumuza geçiyoruz. Taşma seviyesine kadar sıvıyla dolu taşırma kabına K L cisimleri yavaşça bırakıldığında denge durumları şekildeki gibi olmaktadır. Biri askıda, bir de yüzüyor. Doğru mu arkadaşlar? K L cisimleri eşit hacimde sıvı taşırdığına göre demiş arkadaşlar. Şimdi eşit hacimde sıvı taşırmak demek, demek ki bu arkadaşın her ikisinin de kaldırma kuvvetleri birbirine nedir? Eşit olmak zorundadır. E, kaldırma kuvveti eşitse cisimlerin uyguladıkları ağırlıklar da birbirine eşit olmak zorundadır. Yani G K eşittir G L'ye. K L cisimlerin sıvının uyguladığı kaldırma kuvvetleri eşittir. L'nin kütlesi K'nın büyüktür. Hayır. K'nın öz kütlesi L'ninkinden küçüktür. Evet. Biz burada sıvıya göre yorumlayın dedim her zaman. O zaman sıvının öz kütlesi L'ye eşitken sıvının öz kütlesi kimden? K'dan büyüktür arkadaşlar. Doğru diyoruz. Dördüncü sorumuzdayız. Taşma seviyesine kadar su dolulan taşıma kabına bir tane çelik bilye bırakıldığında tabandaki bir noktaya etki eden sıvı basıncı P, K tabanındaki ağırlaşma miktarı G oluyor. G kadar oluyor. Buna göre taşırma kabına bir tane daha aynı çelik bilyeden bırakıldığında kabın tabanındaki sıvı basıncı ve K tabanındaki toplam ağırlaşma miktarı ne olur demiş arkadaşlar. Şimdi biz şunu biliyoruz. Ben normalde çelik bir bilyeyi bıraktığım zaman ne yapacak arkadaşlar? Yere kadar değecek ve kendi hacmi kadar dışarıya sıvıyı taşıracak. Doğru mu? Kendi hacmi kadar sıvıyı taşırdığı için benim burada aslında e, sıvı basıncımda herhangi bir değişme olmayacak arkadaşlar. Sıvı basıncımda herhangi bir değişme olmayacak. Fakat benim kabım ne yapacak arkadaşlar? Ağırlaşacak. Atıyorum ne kadar? G kadar ağırlaşacak. Eğer ben buna bir tane daha bilye katarsam yine benim sıvımın herhangi bir hacmi değişecek mi? Değişmeyecek. Yani basıncı yine kim kadar olacak? P kadar olacak. Fakat benim G kadar ağırlaşmam varken artık bir G kadar daha ağırlaşmam olacak. Yani ağırlaşma miktarı kime eşit olacak arkadaşlar? iki G'ye eşit olmak zorundadır. Beşinci sorumuzdayız arkadaşlar. Evet, bence artık föyümüzü iyice anlamaya başladık kaldırma kuvvetini. Taşma seviyesine kadar sıvı dolu olan kaba bırakılan K L cisimlerin denge durumları şekildeki gibidir. Benim nedense bu tür sorularda hemen öz kütleleri yorumlayasım geliyor. Hemen yorumlayalım. Sıvının öz kütlesi L'ye eşittir. Sıvının öz kütlesi kimden? K'dan büyüktür. Doğru mu arkadaşlar?
Cisimlerin kütleleri mi eşitmiş? E bu da yüzey ve askıda kalıyorsa yüzey ve askıda kalan cisimlerde ağırlık kime eşit arkadaşlar? F K'ya. Demek ki her iki cisme uygulanan kaldırma kuvvetleri de birbirine nedir? Eşittir. Sıvının cisimlere uyguladığı kaldırma kuvvetleri eşittir. Evet. Taşan sıvı hacimleri eşittir. Eşittir arkadaşlar. Cisimlerin öz kütleleri eşit midir? Hayır, değildir ne yazık ki. Örnek altıncı sorumuzdayız arkadaşlar. Taşma seviyesine kadar D X öz kütleli X sıvısı ile dolu taşırma kabı eşit kollu terazi üzerinde X cismi yardımıyla şekildeki bir dengededir. Önce bu şekli bir açıklayalım. Demek ki benim burada G X ağırlığı aslında kime eşit arkadaşlar? G K ağırlığına eşit. Eğer böyle bir terazide ve dengede ise X sıvısının ağırlığı K cisminin ağırlığına eşit, doğru mu? Buna göre taşırma kabına D Y öz kütleli X, Y cismi yavaşça bırakıldığında hangileri doğrudur demiş arkadaşlar. X, eğer X öz kütlesi Y, e, Y'den daha büyükse ne olacak? Y kendi ağırlığı kadar sıvıyı taşıracak ve herhangi bir şey değiştirecek mi? Hayır, değiştirmeyecek. O yüzden dengesi ne yapmaz? Bozulmaz. Eğer X kime eşitse arkadaşlar Y, Y'ye eşit ise taşırma kabından taşan sıvının hacmi Y cismin hacmi kadar olacak. Çünkü ne yapacak? İçinde kalacak. Doğru. Eğer Y büyük X ise, şimdi Y büyük X ise kendi hacmi kadar dışarıya taşıracak. Fakat bir miktar ağırlaşma olacak. Yani benim terazim aslında sapmaya uğrar. Demiş ki taşırma kabı ağırlaşır. Evet, ağırlaşır. Evet arkadaşlar, sorularımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Örnek yedinci sorumuzdayız. otuz santimetre küp düzeyine kadar su dolu taşırma kabına K cismi yavaşça bırakıldığında yirmi gram dışarıya ne taşıyormuş arkadaşlar? Su taşıyor. Kabın toplam kütlesi altmış gram arttığına göre K cisminin öz kütlesi nedir diye soruyor. Şimdi altmış gram buradan artmış, yirmi gram da dışarıya taşırmış. Doğru mu arkadaşlar? Yani aslında K cisminin kütlesi seksen grammış. Peki ben neyini bulmak zorundayım? Hacmini bulmak zorundayım arkadaşlar, öz kütleyi bulabilmek için. Öncelikle sıvının ne kadar yer değiştiğini bulmam lazım ki toplam hacmi bulabileyim. Burada kırk santimetre küp değiştirmiş. Peki dışarıya ne kadar hacim yapmış? Şimdi hacmi şuradan bulabilirim. D eşittir M bölü V'ye mi eşit? Dışarıya su taştığı için bir gram bölü santimetre küp. E, kütlesi ne kadar? yirmi. O zaman hacmini buradan bulabilirim. Dışarıya taşıyan hacmi. Dışarıya taşıyan hacim de yirmi gram bölü santimetre küpe, yani santimetre küpe eşit. Demek ki toplamda ne kadar? kırk artı yirmiden arkadaşlar altmış santimetre küp Neyim varmış? Hacmim varmış. Öz kütlede D eşittir M bölü V'ye mi bağlı? seksen bölü altmıştan arkadaşlar ne kadar gelir? dört bölü üç gram bölü santimetre küp neyi var? Öz kütlesi vardır diyoruz. Evet arkadaşlar, on altıncı föyümüzün son sorusundayız. Taşma seviyesine kadar sulu şekildeki kaba sırasıyla X, Y, Z cisimleri bırakılan kapta taşan su hacimleri V, iki V ve V kadar olmaktadır. Biz şunu biliyoruz. Dışarıya taşan suyun hacmi kime eşitti? Ağırlığı daha doğrusu kaldırma kuvvetine eşitti. Yani X'in kaldırma kuvveti arkadaşlar V kadarken Y'nin kaldırma kuvveti iki V kadar ve Z'nin kaldırma kuvveti ne eşit arkadaşlar? V'ye eşit olmak zorundadır. X ve kimde arkadaşlar? Z'de. X ve Z'de zaten biz şunu biliyoruz. Kaldırma kuvveti kadar neleri var? Ağırlıkları var. Yani demek ki X ve Z'nin ağırlıkları birbirine nedir arkadaşlar? Eşittir diyoruz. Y battığı için arkadaşlar ağırlığı kimden büyük? Kaldırma kuvvetinden büyük olmak zorunda ve kaldırma kuvveti iki V kadarmış. Yani diğerlerinden daha büyük. Demek ki en ağır olan kim? Y. Ama X ve Z'nin kütleleri birbirine nedir arkadaşlar? Eşit olmak zorundadır diyoruz.